Hey arkadaşlar, bok toplamak istersen İdris Usta'yı ara. İdris Usta'nın telefonu bu, gördünüz mü? Oğlum yemin ediyorum sana bok temizlerken karının bir tanesiyle ikili, iki kelime edersin. Çoğu abaza kalmış, hepsi sana bakıyor. Vallahi yemin ediyorum sana. Kendine bir karı bulursun üç ay. Ben sana üç ay veriyorum. Üç ay benim yanımda bok temizlersin. Dördüncü ay karının bir tanesi seni kapar evine alır. Hayatın değişti, hayatın. Her şeyini alırsın, her şeyini. Alacaksın bir Hristiyan oğlum. Hristiyan senin önünü açacak. Yaşayacaksın, yaşayacaksın. Diyeceksin ki İdris Usta e, Hristiyan mı olacağım? E abicim artık orası e, orasını sana bırakıyorum. Belki kadını Müslüman yaparsın, belki kadın seni Hristiyan yaparsın. Ama büyük bir ihtimalle Hristiyan olursun yani. Bunların yaşantısını, dürüstlüğünü, bunların çalışkanlığını, aklı başında olduğunu, eli açıklığını görünce götün düşecek. Karısını elinden tutacak, bir yemeğe getirecek abi. Her akşam elli altmış dolarlık yemek yiyeceksin restoranda. Deli misin nesin, bunlar evde yapmıyor oğlum. Bunlar bok gibi para yapıyor. Bok, onu diyorum. Sen de bok gibi adamsın oğlum. Ne yapacaksın? Allah Allah. Neymiş? Üniversite bitirmişsin. Siktir git oğlum ya. Senin bitirdiğin üniversite İdris Usta'nın yanında anca bok temizlemeye yarar. Başka bir boku yaramaz. Allah Allah. Oh ya. <laughs>